Şöyle bir piyasalarda bugün durum durum ne gösteriyor? En çok kazananlarda Haksa, Hexa. Ya şu coin'i ee, çok çok uçurdular ya. Çok uçurdular. Çok uçurdular arkadaşlar. Yani acayip uç ya, bu kadar da uçmaz ya. Bu kadar da uçmazsın ya. Ya şuraya bakar mısınız? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Yani böyle bir grafik dünyanın neresinde var ki? Böyle bir grafik dünyanın neresinde var? Şimdi insan tabii onu sorguluyor. Hani böyle bir grafiğin gerçekten yani önümüzde olup olmaması e, bizleri gerçekten derin düşüncelere daldırıyor arkadaşlar. Gerçekten derin düşüncelere daldırıyor. Yani TradingView kısmından bakmak istemiyorum da. Hani H X A kısmı, hani böyle bir şey nasıl mümkün olabiliyor? Yani o da var tabi. O da var. O da var. H X A coin mesela dediğimiz zaman ilginç ilginç olaylar arkadaşlar. Çok ilginç. Bakar mısınız şuna ya? Gerçekten. Bir çay alıp geliyorum. O arada sizlere biraz müzik açacağım. Ne açalım? Sagopa Kajmer'in yeni müziğinden yeni müziğinden bir açış gerçekleştirelim biliyorsunuz. Geceler şarkısı çıktı. Hemen geliyorum ben. Hiçbir yer hakkında gerçekten çok güncel dedikodular mevcut. Baya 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 pumplandı. Tabii o da ayrı bir şey. Şimdi bunu bir kenara bırakırsak arkadaşlar, Doge'ye bakalım mı bir hep birlikte? Doge. Doge U S D T.